Para harcamadan önce biraz bekleyin, önce beni dinleyin diyorum. Bildiğiniz gibi Steam yaz indirimleri başladı. Bu yaz indirimlerine yönelik de ben bir tane video çekeyim dedim sonuçta. İlla ki oyun arayanlar, hani şu anda oyun arayıp da hani indirimde var olduğunu bilip oyun satın almak isteyip de kafasına göre oyun bulamayanlar olacaktır. Ben de bu konuda bir video çekmek istedim. Burada bahsedeceğim, değineceğim oyunlar iki bölümden oluşacak. Birincisi en çok satanlar bölümüne gireceğiz. Oradan bakacağım ve sadece video boyunca bahsedeceğim oyunların hepsi tamamen kendi oynadığım ya da benim listemde olduğu, yani oyunlar hakkında fikrim olduğu oyunlar olacak ve dolayısıyla çok sevdiğim veya seveceğimi düşündüğüm oyunlar olacaktır. Bu konuda hani içiniz rahat olsun. Benim çünkü içim rahat, sevmediğim hiçbir oyunu burada asla önermeyeceğim. İlk bölümü en çok satanlar olacak. İkinci bölümü ise 20 liranın altındaki oyunlar olacak. O zaman Noob Brutal ekranlarındasınız. Başlayalım. Şimdi ana sayfayı görüyorsunuz. Steam'in ana sayfası. Yaz indirimleri diyor, kuponlar, cartçurt. Buradan aşağı doğru inelim. Şurada çok satanlar kısmı var. En çok satanlar. Buradan çok satanlar bölümüne girip şöyle bir aşağı doğru bakalım. En popüler oyunlar ne kadar indirime girmiş. Bu paraya değer mi? Veya bu para oynayabilir mi? Ne oldu? Çökme mi var? Affedersiniz dedi. Hadi affettim. Aç bakalım. Tekrar aç. Evet, Steam'de de malumunuz yoğunluk olduğu için bu tip şeyler bazen şu sıralar olabilir. Evet, girdik, tamam, güzel. Şimdi çok satanlar bölümünde aşağı doğru kendi oynamış olduğum fiyatlarını da artık gene değerlendiririz oyun oyun. Şöyle bir dalış yapalım. PUBG indirime girmiş. Zaten oyun hakkında herhangi hiçbir şey söylememe gerek yok. Oyunu zaten biliyorsunuz. 43 lira 50 kuruş olmuş. Herhalde en düşük fiyatlarından gene bir tanesi. Bu %50 indirime girmiş. Hala PUBG'niz yoksa, PUBG oynamadıysanız, istiyorsanız hemen yapıştırabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Sea of Thieves oynamadım. Zaten indirime girmemiş. The Forest 16 liraya gelmiş. Eğer bir arkadaşınız varsa uzaktan ya da yakından, işte aynı evin içinde veya işte yurtta falan fark etmez. Bir arkadaşınız varsa böyle uzun soluklu bir şey arıyorsanız The Forest kesinlikle gider. Benim yaklaşık bir 50 saat falan herhalde oynayışım vardır. Biz 3-4 kişi beraber oynuyorduk. Ne kadar kalabalık o kadar daha zevkli oluyor. Videolarını gene internetten izleyebilirsiniz. Hayatta kalma, biraz gerilim, korku ve keşfetme üzerine, craft temaları da var tabi. Böyle bir oyun. 16 lira hiçbir şey değil. Yapıştırın alın. Bir başka güzel indirime gelen oyun NBA 2K20 37.35 kuruşa inmiş 250 liradan. Bu oyun zaten 250 lira asla etmez. NBA serisinin en son oyunu ancak 18-19'a göre biraz kötü eleştiriler almış bir oyun. Bu konu hakkında hani duyumlarım var.
Öyle sağda solda görmüştüm. NBA serisiyle hani öyle çok içli dışlı alakam yok. Ama illa diyorsan ki bilgisayarımda bir basket oyunu olsun. Şu an uygun fiyatta bunu zaten en son kadrolar bilmem neler yapıştırıp alabilirsin. Ben oyunu PlayStation'a almıştım. O yüzden Steam'den almayı düşünmüyorum. PlayStation'da 25 liraya falan almış olmam gerekiyor. 22 lira falan, orada daha güzel bir indirime girmişti. Ama bu daha hiç fena fiyat değil. Dediğim gibi spor oyunu işte, basket oyunu dursun, arada girer bir maç atarsın. Alınabilir. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Mount & Blade 2 Bannerlord'da biraz indirim var. Çok fazla olmamış. %20 zaten çıkışında da böyle bir indirim vardı. 125 liraya falan almıştım herhalde ben, 120-125. Bu da normal bir indirim yani, şu anda çok direkt alın diyemeyeceğim. Bu oyunu eğer Mount & Blade 2 Bannerlord almak istiyorsanız Epic Games'ten alın. Epic Games'te oyun 120 lira gene buradaki aynı fiyatla ama işte bilmem kaç liranın üzerinde Mount & Blade'de geçerli oluyor bu. 60 lira indirim kuponu veriyor Epic Games. Yani oyunu 60 liraya falan, 50-60 liraya falan tahminim, hatırladığım kadarıyla oyunu alabiliyorsunuz. Eğer Mount & Blade almadıysanız çok güzel oyun, ben oynadım. Bir 100 saat falan oynadım. Kapattım. Şimdi biraz hani erken erişimde olduğu için yeni güncellemelerini bekliyorum. Bittikten sonra tekrar dönüş yapacağım. Almadıysanız Epic Games'ten alın bu oyunu. Daha karlı olacaktır. FM'de çok bir şey yok. 109 lira yani bir FM için bence çok pahalı. ETS var. Euro Truck Simulator 2. 2012'de çıkmış olanı. 9.75. Eğer türe ilginiz varsa alabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Cyberpunk var, indirime girmemiş zaten, erken erişimde. Yıl sonuna doğru çıkacak. 250 lira. Zaten buna bahsetmeye gerek yok şu anlık. Rainbow Six var. 41 liraya düşmüş %60 indirimle. Eğer seviyorsanız bu tarz rekabetçi FPS oyunlarını, CSGO tarzı, Rainbow Six'i alabilirsiniz. Zaten oyun hakkında da türe ilginiz varsa biliyorsunuzdur. Shadow of the Tomb Raider var. %82 indirime girmiş. Tomb Raider'ın en son çıkan oyunu. Rise of the Tomb Raider'dı sanırım bir önceki. Shadow of the Tomb Raider ondan sonra çıkan oyun diye biliyorum. Tomb Raider'ı zaten seviyorsanız oyunda az çok ilginiz vardır. %82 indirime girmiş. Oyun fiyatı biraz yüksek ama 66 liraya değer mi derseniz, dediğim gibi ilginiz varsa alın, yoksa değmeyebilir. Red Dead Redemption 2 pek bir indirime girmemiş. Bahsetmeye gerek yok. Mortal Kombat 11 çok güzel indirime girmiş. Bunu ben şu an düşünüyorum almayı. %60 indirime girmiş 32 liraya. PlayStation'a girse bu fiyattan PlayStation'da kesin alırdım ama PC'de bilmiyorum. Şimdi eğer bir gamepad'iniz varsa zevkli olacaktır ama klavye mouse'la Mortal Kombat oynamak pek bana böyle çekici gelmiyor. Ama dediğim gibi fiyat çok çok iyi. 32.80. Hani bundan aşağı şu an Mortal Kombat'ın en son çıkan oyununu alamazsınız zaten. Alın, online girersiniz, ne bileyim oynarsınız yani eğer bir dövüş oyunu istiyorsanız. Witcher 3 var, artık bahset bahset bıktım yani. Witcher 3'ü alın ama şöyle bunu değil.
Game of the Year illaki buralarda bir yerlerde vardır. Witcher 3 Game of the Year ne kadar olmuş, ona hemen bir bulalım. Evet, Witcher 3 Game of the Year pardon üstteymiş. 22.49 yani bu oyunu artık oynamadıysanız kesin oynayın yani. Ben bu oyunu 3 kere, yani bak 3 kere bilgisayarda bitirdim. Ben de bu fiyatı almıştım zaten. Genelde hep her indirimde Witcher 3 hep indirime girer. Zaten çok ucuz fiyatı. Game of the Year'ı alın, içinde DLC'ler, ek şeyler falan var. Yani kesinlikle Game of the Year'ı alın. Hiç yani arada 5 lira falan bir fark var. 4-5 lira. Ben bu oyunu 3 kere bilgisayarda bitirdim. Dördüncüye PlayStation Store'da indirime girdi bir 50-55 liraya. Oraya da aldım. Orada da şu an oynuyorum. Yani gerçekten şahane bir oyun artık. Bundan hiç bahsetmeye gerek yok. Yapıştırın gitsin abi. Şu anda buradan alabileceğiniz bu fiyata en iyi oyun Witcher 3'tür. Net açık ara söyleyebilirim. Devam ediyoruz. GTA 5 indirime girmiş. Zaten Epic bedavaya verdi. Instagram sayfamızı takip ediyorsanız şu anda Epic Store'unuzda GTA 5 bulunuyordur. Etmiyorsanız da The Noob Brutal yazarak takip edebilirsiniz. Orada bütün indirimleri bedava oyunlardan bahsediyoruz. PES ücretsiz diyor. Zaten bu ücretsiz sanırım, ben yanlış hatırlamıyorsam. Dead by Daylight var. Bir co-op oyun. İnternetten online oynayabileceğiniz bir oyun. İşte 3-5 kişi kaçıyor, bir kişi de kovalıyor falan, o tarz bir oyun olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Çok da ben oynamadım. 12 lira 40 kuruş. Yani değmez, gerek yok. Left 4 Dead var 3.70. Her indirimde zaten en başta banko bu indirime girer. Bunları geçiyoruz. Şöyle bir kıyak bir şeyler bulmaya çalışalım bakalım. Arma 3 var. Gerçekçi bir FPS arıyorsanız online Arma 3'ü deneyebilirsiniz. 22 lira 49 kuruş. Eski bir oyun aslında. 7 senelik bir oyun için Arma biraz sanki pahalı artık. Bu oyunun bence biraz free to play olması lazım bana sorarsanız. Disco Elysium var. Uzun soluklu RPG arıyorsanız, böyle diyalog okumayı, ne bileyim çok böyle seçimlerinizin oyunu değiştirdiğini, her şeyi şekillendirdiğini falan görmeyi seviyorsanız Disco Elysium'u alabilirsiniz. Yalnız çok fazla metin var. Bunu baştan hatırlatayım, hani aşırı metin var. Her yerde metin var. Tamamen metin üzerine her şey. Ama çok güzel yazıldığını söyleyebilirim. Diyorsanız ki benim İngilizcem yok. Disco Elysium'un kendi sitesinden yeni bir dil çıkaracağız. Hangi dillere çıkaralım gibi bir anket yapmışlardı. Türkiye en başta olmuştu ve Türkçe çalışmalarına başlanmıştı. Oyunu alabilirsiniz indirimdeyken. Çok bir indirime girmemiş ama 45 liranın bence hakkını verecektir oynanış süresi bakımından. Türkçesi de yakında gelecektir. Dying Light var. Parkur yapmayı, zombi kesmeyi, sağa sola atlamayı seviyorsanız zaten Türkçe dil desteği de mevcut. Zaten yazıyor burada. 20 liraya düşmüş. Zaten her indirimde bu fiyata düşüyor. Şimdi eğer bütçenizi buna ayırmak istemiyorsanız korkmayın yani. Bir sonraki indirimde gene bu fiyata düşecektir yani. Bakalım bakalım. Dishonored 2 var. %70 indirim. Abi yapıştırın. Bak bu çok iyi. Dishonored 2. Şöyle bir açayım. Görüntüle bakalım. Dishonored 2 FPS türünde Bethesda'nın, Skyrim'in, Fallout'un yapımcısının oyunu Dishonored 2. Şöyle biraz oynanış göster bakalım. Şöyle bir ses kısalım.
Bir oynanış gösterse süper olacak ama. Kılıçlı, yakın menzilli, uzak menzilli, aksiyon, taktiksel, FPS, zıplamak, uçmalı, kaçmalı, skill'li bir şeyler arıyorsanız, hikayesi de güzel olsun istiyorsanız direkt yapıştırabilirsiniz abi. Hiçbir şey değil. Aha, oynanışta biraz sanki ucundan koklatıyor. Şöyle gösterebilirim şurada. Ha, böyle hemen işte ışından adamın boynunu kes, biraz suikastçilik temalarını seviyorsanız yapıştırabilirsiniz Dishonored 2'yi. Fiyatı da zaten 34 lira, hiçbir şey değil bu oyun için, bence gayet değer. Payday 2 var. Eğer arkadaşlarınızla böyle bir soygun temalı işte ya da arkadaşınız olmasa bile online böyle 4-5 kişi girip soygun yapıp işte akın akın gelen polisleri vurup böyle ne bileyim challenge'lı vakit geçirmelik bir oyun arıyorsanız 1 lira 85 kuruş zaten. Cips parası bile değil. Alabilirsiniz. Ya biz oynadık. Ben açıkçası hani çok çok beğenmedim. Ama tabii ki sevenlerin ilgisi olacaktır bu tarza, ilgisi olanların diyelim. Şöyle bir devam edelim. Doom oyunu. 2016'daki Doom oyunu 29.70'e gitmiş. Abi ben kafa keseyim, adam vurayım, sürekli şeytan vurayım, iblis vurayım, kafa dağıtayım diyorsanız Doom'u yapıştırın yani. 30 lira hiçbir şey değil. Direkt alınabilir. Yani onu da söyleyeyim. Mount & Blade Warband 7.49 olmuş. Bannerlord'u alamıyorsanız, Warband'de oynamadıysanız alın. Warband oynayın en azından. O Mount & Blade'in tadına varın. Hellblade'in ilk oyunu girmiş. Ben oynamadım. Oynamayı düşünüyorum. Seveceğimi de düşünüyorum Hellblade'i. 14.70 gibi bir fiyatı var. Gerçekten yani yapıştırıp şu anda oynanabilir. Benim şu anda farklı oyunlar oynayacağım için Hellblade'e şu an vakit ayırmak istemiyorum. Ama ikincisi de çıkmadan önce kesinlikle ben bu Hellblade'i oynayacağım. Yani listemde, haberiniz olsun. Siz de eğer oyun arıyorsanız 14.70'e Hellblade'i biraz izleyin, bakın. Size göre ise yapıştırıp alın. MGS 5 var. Bu indirimlerde flash tavsiyelerimden bir tanesi olacak. %70 indirime girmiş. 16 lira 50 kuruş. Yani diyorsanız ki ben silahla gideyim, gizlilik yapayım, güzel bir hikaye olsun. Gerçekten güzel bir hikaye olsun. Ondan sonra ne yapayım, çatışayım ölümüne falan, açık dünya olsun. Her şeyin birleştiği bir oyun MGS 5. Gerçekten mekanikleri falan, grafikleri çok güzel bir oyun. 2015 yapımı, Kojima'nın oyunu aynı zamanda. 16 lira 50 kuruş, yani gerçekten bu fiyata, yani ben MGS 5'in sahibi olsam bu fiyata satmam derim. Benim oyunum bu kadar düşük satılmayı hak etmiyor falan derim. Yani yapıştırın. Gerçekten en karlı indirimlerden bir tanesi bu. MGS 5'i mutlaka hepiniz bir şey yapın. Yani her insan sevecektir. Oyun oynayan herkes MGS 5'i bir nebze olsun şey yapacaktır.
şans verecektir. Outlast 2 girmiş indirime 12 lira 50 kuruş. Outlast 1 kadar sevilmedi Outlast 2. Biraz kötü eleştiriler aldı ama bir korku oyunu seviyesi için her zaman hani bir çıtanın üstündedir Outlast serisi. İlk oyunu, iki oyunu seri dedim zaten, iki oyun. Yeni oyunu da çıkacak. 12 lira 50 kuruş, korku severleri duyurulur. City Skylines var zaten, her indirimde bu da indirime girer artık. 12.25'e düşmüş. Zaten oyunu biliyorsunuz. Şehir yap, bilmem ne yap, sağa sola git falan filan. Portal 2 var. Tek başınıza veya bir arkadaşınızla oynayabileceğiniz Valve'ın oyunu Portal 2 zaten biliyorsunuzdur. 3 lira 70 kuruş, artık çok ucuz yani. Diyorsanız ki ben bulmaca çözmeyi kendim veya bir arkadaşımla beraber bulmaca çözmeyi seviyorum diyorsanız Portal 2 böyle bulmacayı yağdırıyor üzerinize. Artık böyle bir yerden sonra beyniniz duruyor yani, o kadar fazla bulmaca var. Biz oynarken benim bir süre sonra başım ağrıyordu yani böyle çözmeye çalışırken falan. Gerçekten doya doya çözebilirsiniz. Metro Exodus %55 indirime girmiş. 112 lira hala bence çok. Metro serisini çok severim. Son oyunu da fena değil, güzel. Daha bitirmedim. Şu anda oynamaya devam ediyorum. Ama 112 lira bence bu oyuna yok yani, hiç etmez. Batman Arkham Collection var. 25.50'ye Batman severlere duyurayım. Ben oynamadım. Max Payne 3 var. Max Payne serisinin son oyunu 10.85'e düşmüş. Güzel fiyat. Dead Cells var. Eğer böyle 2D oyunları seviyorsanız, platform oyunları işte şöyle bir göstereyim birkaç tane. Gösteremiyorum. Şöyle işte 2D platform. Ondan sonra biraz RPG elementleri var. Falan. Hoşunuza gidiyorsa Dead Cells'e bu türün en son çıkanlarından en iyisi yani. Bayağı olumlu eleştiriler de almıştı. Siz gene biraz daha bakarsınız. İşte fena değildi herhalde fiyatı. 24 lira yani. %40 birazcık daha düşse bir 15 lira falan olsa kesinlikle alın derdim ama 24 sanki biraz bu oyun için çok. Çünkü sevmeme ihtimaliniz var. Bir süre sonra tekrara bağlandığını da söyleyenler vardı. Fallout 76 var. İlk başta çıktığında çok kötü eleştiriler aldı. Zaten berbat bir oyundu ama sonradan toparladılar. Fallout'a birazcık daha olsun yakışır bir hale getirdiler. Dediğim gibi bu oyunda da arkadaşınız varsa veya arkadaşınız olmasa bile tek başınıza gayet zevk alabileceğiniz bir oyun haline geldi şu anda. 64 lira biraz çok ama diyorsanız ki benim işte 65 liram var, bir oyuna yatıracağım ve bayağı oynamak istiyorum diyorsanız Fallout'u alabilirsiniz. Ama birkaç tane oyun almayı düşünüyorsanız 64 lirayı bu oyuna vermeyin derim. Bu oyun nedir yani, bir 30 olsa falan ben de şu an hemen satın alırdım. Biraz bana da yüksek geldi. Dishonored var. 8.69. Zaten Dishonored 2'ye de baktık. Yani Dishonored bir bakın. Dishonored'ı eğer ben severim diyorsanız 1 ile 2'yi hemen yapıştırıp alın. Gerçekten sizi tatmin edecektir. Çok da uygun fiyatta bu indirimlerde söyleyebileceğim bir oyun. Aha, güzel bir indirim daha buldum sizin için. Frostpunk.
Ben strateji seviyorum diyorsanız ya da işte strateji sevmeseniz bile böyle ne bileyim düşünerek hareket etmeyi, düşünerek bir oyun oynamayı severim yani istiyorum diyorsanız 2018'de çıkmış olan Frostpunk 20 liradan şu anda alabileceğiniz en iyi fiyatlardan bir tanesi. Bence bu oyunda bu fiyattan aşağı satılmamalı zaten, hak ediyor bence. Ben oynadım oyunu, gayet güzel. Böyle bir kıyamet sonrası gibi bir dünyada her yer dünyayı buz kaplamış. Siz de şu gördüğünüz büyük, ne denir buna? Büyük soba mı diyelim artık, her neyse. Bunun etrafında yerleşim kuruyorsunuz. Siz buranın başkanısınız, muhtarısınız artık ne derseniz ve halkınızı yönetmeye çalışıyorsunuz. Tabii bu hallere getiriyorsunuz şehrinizi daha sonradan. Halkınızın belli başlı sıkıntıları oluyor. Üretim yapmanız gerekiyor. Bir sürü bir sürü şeyler oluyor. Aynı zamanda bazı adamları gönderip dışarıda keşif yapmanız gerekiyor. Acaba bizim gibi yaşayan insanlar var mı falan. Oyun bayağı bir sürükleyip götürüyor yani. Hani bazı filmler vardır ya böyle işte I Am Legend gibi falan böyle hani hayatta kalmalı falan filmler. Aynı onun gibi yani o tadı size kesinlikle veriyor. Bayağı bir oturunca böyle 5-6 saat nasıl geçti anlamayacaksınız. Kesinlikle bakın bayağı büyütmüşler işi. Yapıştırıp alın derim. Bu oyunun da Türkçesi olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Ark Survival var. Dediğim gibi aynı videonun başında The Forest'ta ne söylediysem Ark'ta aynısının dinozorlusu. Hiçbir farkı yok. Bunun fiyatı da hiç fena değil. %80 indirime girmiş. 15.40. The Noob Brutal Instagram'ı takip etmiş olsaydınız, etmeyenler için söylüyorum. Ark Survival şu anda sizin Epic Games'te şeyinizde, kütüphanenizde bulunuyor olacaktı. Çünkü birkaç hafta önce ya da bir ay önce bedavaya dağıttılar oyunu. A Way Out var. Bu fiyat çok yüksek ama A Way Out üzerine biraz konuşmak istiyorum. 200 liradan 100 liraya düşmüş. 100 lira kesinlikle etmez çünkü 6-7 saatlik bir oynanışı var. Ama şöyle bir şey var oyunun. Siz satın aldığınız zaman A Way Out iki kişi oynama zorunlu. Yani ikisini de tek başıma yöneteyim falan da asla yapamazsınız. İki kişi ya aynı bilgisayar üzerinden ya da farklı bilgisayarlardan oynaması zorunlu bir oyun. Ama 100 liraya A Way Out siz aldığınız zaman arkadaşınızın satın almasına gerek kalmıyor. Beraber oynayabiliyorsunuz. Öyle bir sistem vardı. Steam'de de vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. 2020'de çıkmış bir oyunun çok güzel bir hikayesi var. Sonlara doğru bayağı ateşleniyor her şey falan, çok güzel. Biz oynadık. Videosunu çekmedik ama aynı bilgisayar üzerinden oynamıştık. Gayet güzel bir oyun yani ama 100 lirayı dediğim gibi hak eder mi? Bence hak etmez. 6-7 saatlik bir oyun. Yani bu oyunun hak ettiği maksimum şey, aynen maksimum fiyat 40 lira falandır. 40 lira olsaydı hemen alın derdim ama hiç de acelesi yok bence. Bu burada duruyor zaten. Mutlaka zaman geçtikçe düşecektir. Ama listenizde, istek listenizde bulunsun. Ori var. Hiçbir indirime girmemiş. Yani %20 girmiş sadece. Şu anda 40 lira bu oyuna verilmez. Ama Ori gerçekten çok sevilen bir oyun. Ben oynadım. Bir türlü Ori serisine, yani iki oyun zaten. Ori'ye bir türlü ısınamadım ama Yani oynayan 100 kişinin 95'i 96'sı falan çok güzel diyorlar. Ben o 4 kişilik olan kısımdayım. Ama siz gene de bir mutlaka araştırın. Witcher 2 var abi, 4.65 liraya al. Witcher 3 oynayıp sevdiysen Witcher 2 biraz böyle hani mekanik veya grafik olarak çok bir şey bekleme. Witcher 3 kalitesini bekleme ama hikayesi için. Zaten Witcher'ın öne çıkan tarafı hep hikayesi olmuştur. Hikayesi de en azından Witcher 3'ten arta kalan aşağı kalır bir yanı yok yani, öyle söyleyeyim. Hatta oyunda ilk başta daha oyunun en başında yaptığınız bir seçim 4-5 saatlik bir oynanışı değiştiriyor. Mesela A'yı seçerseniz A şekilde oynuyorsunuz. B'yi seçerseniz B şekilde oynuyorsunuz. Adamlar hani tek bir seçimine göre 5 saatlik bir oyun yapmış yani. Artık siz düşünün Witcher neden seviliyor? Witcher 2 yapıştır. 4.65 hiçbir şey değil. Al, mutlaka oynarsın yani, seversin. Undertale var. Ya bu oyunu kesinlikle oynamak istiyorum. Ya bu oyun benim listemin en tepelerinde ama hani bir yıldır falan listemde en tepede böyle ama bir türlü oynayamadım. 6 lira 12 kuruş. Şu an aslında belki de alabilirim yani videoyu bittikten sonra. Hatta alacağım aynen. Undertale'ı alacağım. Yazı tabanlı ama çok enteresan bir oyun. Yani şöyle birazcık da göstermek istiyorum bu oyunu. Benim de çok bir spoiler yakalamamak için hiçbir şeyim yok. Fikrim yok oyuna karşı. Ama oyun gerçekten yani oynayan kişiler, bitiren kişiler açısından böyle diğer bütün oyunlardan çok ayrı bir yerde. Nasıl olabiliyor böyle bir oyun ben de bilmiyorum. Çok merak ediyorum. Ama siz mutlaka yani Undertale'e bir şans verin ya da bir araştırın. Üzerine oynayıp da bir şeyler paylaşanlar olacaktır. Spoiler yemeden şeyler paylaşın. Böyle yazı tabanlı bir dövüş şeyi var ama aslında şöyle de bir olayı var. Amacınız dövüşmeden, hani düşmanlarla konuşarak olayı ilerletmek. Hikayesi çok güzel diyorlar. Her şey çok acayip diyorlar. Kendinizle bağ kuruyorsunuz falan. Hani böyle bir grafikli oyundan bir şey beklemezsiniz ama gerçekten çok enteresan bir oyun olduğunu herkes söylüyor. Ben mutlaka bakacağım. Siz de en azından bir araştırın, bir şans verin derim. Ben oynamadığım için şu anda bu kadar söyleyebiliyorum. Sadece duyduklarımı çok da araştırmamaya gayret gösterdim, spoiler yememek için. Bazı çok bilinen oyunları, GTA'lar işte, GTA değil de Half-Life olsun, Cartçut, onları çok geçtim. WWE 2K20 var. Bu oyunun videosu YouTube kanalımda mevcut. Ancak ben PlayStation'da oynadım. PlayStation'da 85 liraya falan düşmüştü. Öyle almıştım. PC'de 37 liraya düşmüş. WWE'nin son oyunu 2021 çıkmayacak. 2022 belki hani çıkar mı çıkmaz mı hiçbir açıklama yok şu ana kadar ama çıkmaya da bilir. Serinin son oyunu. Eğer dövüş oyunu arıyorsanız Mortal Kombat mı bu mu? İkisi arasında gidip gelirseniz bence Mortal Kombat'ı alın. Ama tabii sizin zevkinize göre değişecektir. Fiyat çok iyi fiyat gerçekten. Dediğim gibi ben 85'i ucuz bulup almıştım bu oyun için. Ya çünkü beklentinizin de biraz düşük olması lazım. Kafa dağıtmak için alıyorsanız okey ama oturup saatlerimi geçireceğim diyorsanız geçiremezsiniz, sıkılırsınız. Söyleyeyim, 37 lira pek bir şey değil bu oyun için. Şöyle belki bir şeyler daha yakalamaya çalışıyorum. Civilization 6 düşmüş 54 liraya. Yine söylüyorum, Instagram sayfamızı takip etseydiniz, etmemiş olanlar için zaten edenleri şu anda vardır. Epic Games kütüphanesinde Civilization 6 bulunuyor olacaktı.
Bakalım bakalım. Metro 2033 Redux. Metro'yu alın. Metro'yu kesin alın. Metro'yu oynayın. Metro, Metro, Metro. Metro yani muhteşem bir oyun. Bir FPS hikayeli, hafif gerilim, korku. Yani çok korku değil, gerilim hafiften. Ama çok güzel bir hikaye, çok güzel bir oynanış, güzel grafikler, gerçekten hayatta kalma hissi var. Yani bir oyunda hani bir oyunun içine kendinizi bulmak var ya, oyunun içinde gibi hissetmek. Bunları yani dolu dolu yaşayacağınız bir oyun. Metro 2033'ü en başta oynayın. Ardından da Metro Last Light'ı oynayın. Hatta bu ikisinin paket olduğu bir şey vardı. Ben onu almıştım. Hemen bir bakayım, onu bulalım. Yok, paketi bulamadım. Herhalde belki de kaldırdılar, bilmiyorum. Biraz araştırırım. Metro Franchise Bundle var. 182 lira. 3 oyun: Metro Exodus, Metro 2033, Metro Last Light. Ama Exodus dediğim gibi yüksek olduğu için fiyatı arttırıyor. En az Exodus kadar, yeni çıkmış olmasına rağmen Exodus kadar zevk alacağınız iki tane oyun. Benim yani editörün en baştaki tavsiyelerinden bir tanesi Metro 2033, Metro Last Light. 7 lira, 7 lira, 14 lira, 15 liraya falan oyunu alıyorsunuz abi ve şahane vakit geçiriyorsunuz. Emin olun, bana güvenin. Siz yine araştırmanızı yapın ama gerçekten çok güzel bir oyun. En düşük bilgisayarlarda bile oynanacaktır bu oyun. Onu da ekleyeyim. Evet, Ori and the Will of the Wisp'i söylemiştik. Fiyatı biraz yüksek, çok düşmemiş demiştik. Ori and the Blind Forest en az onun kadar güzel. Hiçbir fark yok iki oyun arasında. Sadece hikaye devam niteliğinde bir oyun. Zaten Ori'yi oynamak istiyorsanız önce Blind Forest'ta oynamanız gerekiyor bana göre. 7.81 lira hiçbir şey değil böyle bir oyun için. Yani dediğim gibi oynayan 100 kişinin 96'sı seviyor. Ben 4 kişilik taraftayım ama siz muhtemelen 96'lık kişilik tarafta olabilirsiniz. Bir bakın derim. Warhammer Vermintide 2 kapatmadan önce en son 20 lira altına geçmeden önce şu oyunu da söylemek istiyorum. Warhammer Vermintide, Left 4 Dead kafasını düşünün ama yakın dövüş de var. İşte baltalar, kılıçlar Warhammer evreninde geçiyor. Siz cücelersiniz, cart curt. Orklar saldırıyor falan bilmem ne. Zombi yerine ork var. Normal adamlar silahlar yerine balta var, ok var, epik epik kılıçlar var, böyle gene silahlar da var. İlerliyorsunuz 3-4 işte 4 kişiye kadar sanırım. Ben oynadım. Kendim almadım, başka bir yerde oynadım. Başka bir bilgisayarda. Gayet zevkli. Yani ileride tekrara bağlar mı, sıkıcı olur mu bilmiyorum. Left 4 Dead de öyleydi bildiğiniz gibi ama 12,5 lira gerçekten bir şans tanımaya değer. Tek başınıza gene dediğim gibi belki sıkıcı olabilir. Online serverlara da giriyorsunuz zaten de. Ama bir arkadaşınız varsa yani kafa göz dağıtmaktan kesin zevk alacaksınızdır. Sniper Elite 3 var. Sniper Elite zaten severim serisini. 9.80 alın abi, gizlilik yapın. Sniper'la kafalara sıkın. Evet, şunları bir kapatayım artık. Bir 20 lira altı oyuna gireyim. Son kez bir bakayım kafam gözüme bir şey çarpacak mı? Celeste var. Evet, Celeste'i yapıştırın. Celeste çok güzel bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Hani öylesine söylemiyorum. Yetenek, ondan sonra parkur, sonra hikaye, ondan sonra oynanış, işte ne bileyim böyle biraz sinirlenme kimi zaman geçemediğiniz zaman bir oyun arıyorsanız Celeste 2017'de çıkmış bir oyun olması lazım.
Yanlış hatırlamıyorsam 2018'de, pardon, 2018'de çıktığı senede şeylere, Red Dead Redemption'lara, God of War'lara kafa tutmuş bir oyun. Düşünün yani bu oyun sadece küçük bir ekip tarafından yapılan bir oyun. Demek ki bu oyunda bir şey vardır diye söylüyorum. 15-50 kuruş hiçbir şey değil bu oyun için. Kesinlikle alın, bayağı bir oynanış süresi de size verecektir. Zaten sürekli öleceğiniz için bayağı da oyun uzun sürecektir. Evet, 20 lira altı oyunlara hemen geçelim. Ben baktıkça çünkü bir şeyler çıkıyor. Eğer videoya şey gelirse hani daha da devam, hani başka şeyler de söyle dersem buraya tekrar geliriz derseniz tekrar bir şeyler daha öneririm. Çünkü emin olun karşıma çıkmayan bir sürü tavsiye edeceğim oyunlar da vardır. Inside'ı gördüm az önce mesela. O da Epic Games'te bedava verilmişti. Evet gençler, 20 lira altı oyunlara girdim ama videonun süresi neredeyse 30 dakikaya yaklaştığı için videonun çok uzun olacağını düşünüyorum. O yüzden 20 lira altı oyunları bir sonraki videoya kaydetmeyi, bir sonraki videoda koymayı düşündüm. Çünkü neden düşünmeyeyim ki? Yani kanal sahibi benim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen sizi 20 lira altı oyunlara videosuna buradan hemen davet ediyorum.